Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kendimi kısaca anlatayım. Ben bir müzisyenim. Gitar çalıyorum. İşim müzik, sanatsal. Ama ben de interneti aktif kullanıyorum. İşte bir YouTube kanalım var. Müzik içerikleri çekiyorum. Haliyle takip ediyorum gündemi, kendimce bakıyorum. Spora ilgim var ama hayatımda 15 yaşından beri böyle 2-3 ay gidip bırakıp işte bir şey olmuyor deyip pes eden, sonra 2 sene sonra 2-3 ay gidip kafama göre. Şimdi yeniden başladım. 2 aydır işte kendi kendime sitede olan salona gidiyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. O da yaşım 37. Hani kas arttırmak, biraz kaslanmak ve ileride yani yaş geçtikçe kas erimesi gibi bir şey var biliyorsunuz. Yani sağlık kazanmak için ilgiliyim, seviyorum da. Fitness camiasını da az çok takip ediyorum. Dövüş sporlarında bir izleyici olarak sizler gibi, birçoğunuz gibi ben de takip ediyorum. Hoşuma gidiyor spor olarak ama ringin içinde. Savaş Hoca'yı da bayağıdır takip ediyorum. Hoşuma gidiyor içerikleri. Bazıları komik, eğlenceli. İşte nasıl tanıdık biz? Arkada bir tane tablo var. Tabloya yazıyor, çiziyor. İşte Latince kelimeler, değil mi? Böyle gayet bilgisi harika. Amerika'da yaşıyor. Orada bir hayat kurmuş. Kültürlü. Güzel videolar çekiyor. Bu Kaan kardeşimizi de, Kaan Kazgan kardeşimizi de daha yeni işte bu olaylarla tanıyorum. Yani işte kaç hafta oluyor, 2 hafta mı oluyor falan filan. Neyse kısaca dün eve geldim. Şöyle açtım bir laptopu, bakıyorum. Aa işte beklenen kavga gerçekleşti falan, bir sürü video var karşıma çıktı. Bir izledim. Merak ettim yani ne oldu? İçler acısı. İçler acısı bir durum. Yani olaya nereden bakmamız gerekiyor? Yani olayın kim haklı kim haksız orada değilim ben. Konunun orasında değilim. Onu sizler daha iyi biliyorsunuz. Hani haklı mı haksız mı? Şeyde hemfikiriz ama Savaş Hoca'nın böyle kışkırtıcı, videoda da mesela ettiği küfürler, çok hoş şeyler, kendisine de yakıştıramadığım şeyler. Kaan kardeşimiz de bence çok beyefendi, çok güzel bir çocuk. Ama ikisini yani orada görmek beni gerçekten inanamayacaksınız ama acayip derecede böyle üzüldüm ya. Böyle içim bir cız etti. Gerçekten ben de sizler gibi takip ediyorum. Hani bu camiayla hiç alakam yok ama Orada bir mahalle ortamında genç kardeşlerimizin orada toplanıp işte bir tanesinde silah mı var, hareket yapması şöyle. İçim acıdı ya. Bir tanesi 50 yaşında, bir tanesi kardeşimiz 28-29 yaşında. Şimdi başka bir açıdan da bakacağım olaya. Ya bizim zamanımızda bir büyüğümüze biz böyle bir el kaldırma, kötü söz söyleme, yani böyle şeyler yapamazdık. Biz öyle büyüdük yani. Çok üzüldüm. Bir tanesi profesyonel kafes dövüşçüsü. Bir tanesi de hem eğitmen hem bu işi iyi bilen ve vücudunda da iyi gösteren, kendinde de uygulayan bir abimiz, bir hocamız. Kulvarlar farklı, bir elma bir armut. Birbirlerine meydan okumaları, yani hangi taraf haklı haksız orada değilim ama durum içler acısı. Yani bu bir organizasyonla ringde, profesyonel ortamda hem böyle belli bir para bağışları, işte para yatırmaları, işte gelenlerin belki bilet almaları gibi bir şeyle herkese yararı olacak bir şey olabilirdi. Hem profesyonel bir çerçevede hem o gelen para bir bağışa, bir şeye kullanılabilirdi. Genç sporcu kardeşlerimize kullanılabilirdi. Az buz bir para toplanmazdı diye düşünüyorum. Yani bunun bir mahalle ortamında hadi gel ben buradayım, hadi geliyorum buradayım. İkisi de profesyonel kendi dallarında. Ben böyle bir şeyi yani dışarıdan bir izleyici, sizin gibi bir abiniz, bir kardeşiniz olarak bunu hiç yakıştıramadım. Burada şöyle bir şeye bağlayabilirim. Bu sosyal medya çok güçlü bir platform. İnsanlar belki o Kaan kardeşimiz de hani bu videoyu izlettiler, dediler. Oğlum sen yaparsın, arkadaşlarının gazına geldi. İşte ama ne olursa olsun o videoyu ya bir yerden sonra bir ilk izleyemedim bile, içim bile kaldırmadı. Yani sonuçta çocuğu olan bir abimiz değil mi? Bir büyüğümüz sonuçta. Ne o sev sevme fark etmez. Yaşça büyük bir insan ve orada başka şeyler de olabilirdi. İşte Kaan tutuyor, düşürdü. Orada yerde taş var. Kafası geldi. Ne olacak? Genç yaşta bir çocuk katil olacak belki. Bir baba, Allah korusun. Yani başına neler gelecek? Bunları hiç düşündünüz mü? Her an her şey olabilir. Ya o kardeşimiz orada çıkarttı silahı. İsteyerek, istemeyerek bir o kargaşa yaşandı. Çünkü çok amatör bir ortam. Orada her şey olabilir. Başka manyağın biri geçip başka bir şey sataşabilir. Ne oluyor deyip büyük şey olabilir. Orada hep genç sporcu tayfa, gençler, herkes hazır her şeye böyle falan.
Çok amatörceydi ya. Çok üzüldüm. Hani bir büyüğü olarak bir genç kardeşimizin, ya zaten kulvarlarınız farklı. Yani senin buna girmene gerek yoktu. Çok başarılısın zaten. İzledim maçlarını. Harika bence. Çok yeteneklisin. Harika yani. Abin sürekli dövüş içindesin sen. Sen bu işi yapıyorsun çünkü. Sürekli aktifsin. Ringdesin. Öteki Savaş Hoca vücut geliştiriyor. Vücudunu hani böyle tablo gibi kullanıyor. Yok şurası şişsin, şurası şişsin, basıyor. Başka bir kulu var. Olmadı ya. Ben çok üzüldüm. Üzüldüğüm için çektim videoyu. Buradan genç kardeşlerime de, bilmiyorum benim kitlemde takip eden var mı bu tip şeyleri. Ben seviyorum. Bu spor olduğu zaman, ringin içinde olduğu zaman, boks, kafes dövüşü, fitness, ne sporun her dalını çok seviyorum, izliyorum. Ama profesyonel ortamlarda yani. Böyle mahalle kavgası gibi. İkisi de bir kere çok hani dediğim gibi dallarında çok başarılı insanlar. O onu kışkırttı, o onu öyle yaptı, onu bilemem. Orada yani her şeyi görüyorsunuz zaten. Siz de görüyorsunuz. Ben de izliyorum. O konu o değil. Konu bu kadar amatörce bir şeyin mahalle ortamında. O kadar genç kardeşimiz orada. Keşke öyle olmasaydı ya. O da genç tabii, şimdi yediremiyor kendine. O bekliyorum diyor. Keşke yaşanmasaydı. Ben yakıştıramadım. Bir izleyici, bir takip ediyorum. Kaan'ı da takip ediyorum. Artık bakıyorum. İkisini de takip ediyorum. Ama ben üzüldüm. Yani olmadı. Kendinize iyi bakın. Böyle bir şey çekmek istedim. Hani bir video içimde kalmasın, en azından fikrimi paylaşayım. Sizleri seviyorum. Sağlıkla, mutlulukla, müzikle, dostça kalın.